Polikliniğe bel ağrısı ile gelen hastalarımız işte ben bel fıtığı oldum diye geliyorlar. Yalnız yapmış olduğumuz tahlillerde, incelemelerde bakıyoruz ki hastamızın böbrek taşı var. Bazen idrar yolu enfeksiyonu var ve buna bağlı olarak bu bel ağrısı ortaya çıkmış. İşte bugün bel ağrısına neden olan ürolojik problemler nelerdir onu üroloji uzmanımız Sayın Operatör Doktor Savaş Şahin'den dinleyeceğiz.
Ürolojik kökenli bel ağrıları. Bunların başında taş hastalığı gelir. Taş hastalığı oldukça sık görülen, özellikle sıcak memleketlerde ki Denizli bunlardan bir tanesidir. Taş hastalığı sıklığı daha çok karşımıza çıkmakta. Bu hastalar polikliniğe künt bir bel ağrısı, ara ara gelen bir bel ağrısı, eğer hangi taraftaysa taşı, sağdaysa sağ tarafta, soldaysa sol tarafta tabii ki veya taşın tamamen tıkamasına bağlı şiddetli renal kolik dediğimiz çok şiddetli bir ağrıyla da karşımıza gelebilir. Şimdi ilk tabii bel ağrısıyla gelen hastada bizim ilk düşünmemiz gereken ağrının natürü ve özelliğini de dikkate alarak beraberinde enfeksiyon olup olmadığı, yani hastanın ateşi, üşüme titremesi gibi şikayetleri var mı? Bunları araştırmak lazım. Renal kolikte tabii ki karşımıza hasta karında şişlik, bulantı, kusma şikayeti eşlik edebilir. Her hastada kural değil ama akut renal kolikte yine bu şikayetlerle hasta karşımıza gelebilir. Zaten klinik tecrübeye sahipseniz neredeyse hastayı ilk görüşte bu taş ağrısı diyebiliyorsunuz. Ama bizim araştırmamız gerekir. Araştırmamızda neler yapabiliriz? Mutlaka rutinde ultrasonografi artık neredeyse rutine binmiş bir tetkik olup hastanın ultrasonografisini istememiz gerekiyor. Tetkik olarak röntgen, direkt üriner sistem grafisi istememiz gerekiyor. Eğer bu iki tetkikle biz yeteri kadar taşın yeri boyutunu saptadık ve böbrek hakkında yeteri bilgiye sahip isek, akabinde fazla bir tetkik yaptırmamıza gerek yok. Ama oldu ki ultrasonografide hidronefrozu saptadık. Genişleme var böbrekte. Hastanın şikayeti var beraberinde. Atıyorum hematürisi var. Mikroskobik ya da makroskobik olarak idrar tahlilinde gördünüz. Ama taşın yeri ve boyutunu saptayamadınız. Bu takdirde kontrastsız üst alt batın tomografi çektirmemiz gerekir. Tomografi, yani kontrastsız tomografi taştaki tanısal değeri neredeyse %100'dür. Kesit aralıklarına bağlı olmakla birlikte. Taşın ve yerini ve boyutunu saptadıktan sonra karşımıza bizim bu hastayı nasıl tedavi edeceğimiz çıkıyor. Tabii bu uzmanların yapabileceği bir iş ama diğer konumdaki hekim arkadaşlarımızın yönlendirmesi anlamında olacak. Taşın yeri ve boyutu. Mesela böbrek içinde 2 cm ve altındaki taşlar eğer özellikle de alt kaliks değilse ESWL dediğimiz dışarıdan ses dalgasıyla, yüksek frekansta ses dalgasıyla kırılması ve kendi haline düşmesine bırakılması birinci sıraya koyacağımız tedavi modalitesidir. Daha büyük taşlar var ise böbrek içerisinde 2 santimin üzerinde taşlar mevcutsa bu takdirde perkütan cerrahi ya da açık cerrahi gündeme gelebilir. Ama günümüzde artık açık cerrahi oldukça sık kullanılan bir tedavi modalitesi olmayıp PCNL dediğimiz perkütan cerrahi daha sık ve daha yaygın olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla üçüncü aşamada ne yapalım? Yani yine 2 santim ve altında böbrek içinde taşlarımız var. O takdirde RIRS dediğimiz yani intrarenal cerrahi yani flexible üreterorenoskopi ile içeride taşları lazer yardımıyla kırarak bir stent koyup hastanın kendisinin bu taşları düşürmesini bekleyebiliriz. Taş üretere düştü, orta ve alt üreter özellikle URS için, rigid URS için, üst uç taşları için de yapabilirsiniz. Yine endoskopik cerrahi bizim için bir tedavi yaklaşımı olacaktır. Gelelim şimdi bunun dışında biz acaba bel ağrılarında böbrek taşı dışında hangi durumlarla karşılaşırız? Özellikle akut piyelonefritler olduğu tarafa bağlı olmakla birlikte akut piyelonefritlerde de ağrı gelir. Ama bu renal kolikteki gibi şiddetli bir ağrı değildir. Yani hastada künt bir bel ağrısı ile karşınıza gelir. Hastanın aynı zamanda yüksek ateşi, halsizliği, üşüme, titremesi, işte bulantı, kusma gibi şikayetlerle birlikte gelebilir. Özellikle ateş ataklarıyla karşımıza gelebilir. Bu bizim için aslında önemli bir tablodur. Akut piyelonefritler ise genellikle hastaların hastaneye yatırılarak tedavi edilmesini gerektiren rahatsızlıktır. Biz bu hastaların tetkikinde ne yapalım, ne görelim? Ultrasonografi evet bize akut piyelonefrit olup olmadığı hakkında bilgi verir. İdrar tahlili bize enfeksiyon açısından mutlaka bilgi verir. Çok zorda kaldık. Tomografi yine bize akut piyelonefrit olup olmadığı hakkında bilgi verir. Bu hastalarda özellikle de enfeksiyon düşünüyorsak ürolojide altını çizmek isterim ki hastaya antibiyotik başlamadan önce idrar kültürü almamız gerekir. Alacağımız idrar kültürü bize enfeksiyon ajanını ve etkili olan antibiyotiğin ne olduğunu söyleyecektir. Dolayısıyla tedavi başarımızı bizim yükseltecek ve artıracaktır. Şimdi bunun dışında karşımıza nasıl bel ağrısıyla gelebilir? Mesela ürolojik kanserlere bu konuda değinmek gerekirse, böbrek kanserlerinden kısaca bahsetmem gerekirse, böbrek kanserleri artık insanlarımızın hastaneye daha sık gelmeleri ve sağlık konusunda bilinçlenmiş olmalarından ötürü eskisi gibi çok büyük boyutlarda yakalamıyoruz. Daha küçük boyutlarda yakalıyoruz. Ama yine de ola ki şu boyutta gelebilir. Yani şimdi şunu anlatmak istiyorum. Aslında böbrekteki ağrının Sebebi böbrek kapsülünün gerilmesidir. Yani taşta da böbrek şişip böbrek kapsülü geriliyor. Piyelonefritlerde de ödem ve enflamasyondan dolayı böbrek kapsülü geriliyor. Evet, böbrek tümörlerinde de böbrek kapsülü gerilebilir ve hasta bize künt, müphem, ne olduğunu tam anlatamadığı bir ağrıdan bahseder. Ve dolayısıyla yapılabilecek basit bir ultrasonografi ile bunu ortaya koyup sonra bunu uzmanla gönderip detaylı incelemeler ve tedavileri yapılabilir. Bunun dışında prostat kanserleri. Aslında bizim prostat kanserlerini biraz daha detaylı söylemem gerekirse erkeklerin başının belası da prostat kanseri arkadaşlar. Yani hani kadınlarda nasıl meme kanseri çok sıksa prostat kanseri de erkeklerin başının belası. Ama prostat kanserinin bir dezavantajı şu ki hemen bulgu veren bir rahatsızlık değil. Yani prostat kanserleri prostatın kapsülünden gelişir. %80'i. %20'si böbrek prostatın iç kısmından gelişiyor. Dolayısıyla da prostat kanserleri bulgu vermeye başladığında evre 3, evre 4 yani kemik metastazı yapmış ya da uzak organ metastazı, lenf nodu metastazı yapmış hastalar olabilir. Ha, bize kliniğe nasıl gelir? Nasıl bunu düşünebiliriz? Yani bu hastada prostat kanseri olup olma ihtimali nasıl düşünebiliriz? Birincisi hastanın ileri yaşta olması gerekiyor. Yani biz 50 yaş altında çok fazla gördüğümüz bir rahatsızlık değil. Ha, beraberinde hastanın özellikle tek veya lokalize metastazlar olabileceği gibi kemikte yaygın tüm vücuttaki kemikleri tutan metastazlar bile görmüşümdür. Ama oldu ki hastanın vertebrasında lokalize bir metastaz yaptı, bel ağrısı şikayetiyle gelebilir hasta bize. Ha, şiddetli bel ağrısı şikayetiyle gelebilir mi? Evet, onunla da gelebilir. Ama burada da aklımıza şu gelebilir. Şiddetli kompresyon kırıkları da şiddetli bel ağrısıyla da hasta bize gelebilir. Ha, nasıl prostat kanserinden şüphelendik, ne yapalım? Ya da bu bel ağrısının kökeni prostat kanseri olabilir mi? İleri yaşta bir hastadan bahsediyoruz. Evet, olabilir. Bunun için rektal tuşe yaptığımızda karşımıza evet bizi şüphelendirir muayene bulgusu. Yani oldukça sert, tahta kıvamında prostat dokusu üzerinde bir sertlik yakaladık. Hastanın PSA'sını istedik ve PSA'sı çok yüksek değerlerde de olabilir. Yani bizim laboratuvarda ölçemediğimiz, dilüe ederek ölçtüğümüz binler, iki binler değerlerini PSA'da görürüz. Ama PSA'nın normal değeri 0-4 arası. Yine kısa bir bilgi olarak vereyim. PSA normal olup da prostat kanseri olabilir. Nöroendokrin varyant dediğimiz grupta evet prostat kanseri olur. Çok hızlı yayılır. Tuşe mutlaka yapmak gerekebilir. Hani bunların dışında evet üroloji bel ağrıları içerisinde yer alan ve oldukça sık rastlanan da bir bölüm. Ve aklımızda her zaman için ürolojinin olması gerektiği, önemli. Çünkü böbreklerimiz evet iki tane ama uzun vadede böbreklerimize iyi bakmadığımız, tedavisini yaptırmadığımız zaman önümüzde diyaliz gibi bir durum karşımıza geliyor ve hayatta gerçekten bununla yaşayan, diyalize mahkum olan o kadar çok insan var ki ve benim önerim şu ki böbreklerimizi koruyalım, sağlıklı yaşayalım. Teşekkür ederim.